Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Şuara suresi ile beraberiz. Ayet altmış üç ve devamı. Musa aleyhisselam anlatılıyordu. Medyen dönüşü Tur'un eteklerinde bir davetiye almıştı. Bir ateş görmüş, gidivermesi gerekmişti. Cenab-ı Hak'tan aldığı görevle ve de kardeşi Harun'la birlikte Firavun'un karşısındaydı. Elinde asa ve eli yedi beyda olarak. Allah'ın elçisi, alemlerin Rabbinin elçisi olarak davetini yaptı. Gel dedi, inat etme, bu firavunluktan vazgeç. Rabbine bir yol bulalım, hadi hidayete. Ama dinlemedi, dalga geçti, ihanet etti. Üstelik işler sarpa sarıyordu Firavun'a göre. Her şey açığa çıkacaktı, bütün saltanatı sarsılacaktı. Ne yapacağını şaşırdı, önce dalga geçti, sonra tehdit etti. Ama dedi Musa aleyhisselam, ispat edersem de mi? Hiç aklına gelmemişti. Ama ne yapsın, ona da çare arayacaktı. Akıl hocası şeytandı. Amellerini süslü gösteriyordu. Hemen buldu da kendince. Sihirbaz desindi. Öyle ya insanlar buna inanırdı. İnandılar da. Çare aradılar. Sihirbazlarla bir meydanda toplandılar. Ama sonuç hiç de hesapladığı gibi olmadı. Kuyu kazıyordu, hep derin kazıyordu ama hep kendisi düşüyordu. Derken Allah'ın yardımı açığa çıktı ve insanlar gördüler ki Musa aleyhisselam peygamber, ama inananlar inandı, inanmayanlar inkarlarını artırdılar. Böyle başladı Mısır'da savaş, Musa aleyhisselamla Firavun'un savaşı. Hak ile batılın savaşı. Peygamber yoluyla şeytan yolunun mücadelesi işte böyle başladı Musa aleyhisselam şahsında. Karşısında küfrün, şirkin ve isyanın temsilcisi Firavun vardı. Uzun yıllar devam etti bu mücadele. İsrailoğulları bir bir eğitildiler. Meseleyi kavradılar, anladılar. Evet, densizlik ve düzensiz hareketleri görülüyordu. Ama her şeye rağmen bima saberu deniliyor ayette. Peygamberle beraber olmaya dayanıp direndiler. Bıkıp usanmadan her şeye rağmen peygamber safında yer aldılar. Yani seçim ortamı olursa onu veya bunu, Firavun'u veya Musa'yı hangisinden yanasınız denilse her şeye rağmen Musa'dan yanaydılar aleyhisselam. Ve sonunda Allah Mısır'dan çıkış dönemini beyan etti. Haber geldi. Kullarımı geceleyin yürüt, çıkart Mısır'dan diye. Ama unutma, bilesin ki takip olunacaksınız. Öyle de oldu nitekim. Hemen bu işin farkına varan Firavun, şehirlere haber gönderdi. İnsanlar toplandılar, bir büyük kalabalık ordu oluşturdular. Neredeyse Firavun'a ait bütün güçler bir araya gelmişti. Onun adına, onun nam hesabına, onun için karşılarında dünkü köleleri vardı. Kaçıp gidiyorlardı da üstelik. Saldırıya hazır değildiler, ordu da değildiler. Ne garip şeydi değil mi? Yani bırakın gitsin de öyleyse ama öyle değil. Şanları gidecek, şerefleri gidecekti, imkanları bitecekti, söz geçiremeyecekleri, tanrı olmadıkları açığa çıkacaktı. Beyler, beyefendiler ne yaptıklarını bilemediler, toplandılar ve yürüdüler. Bağlarını, bahçelerini bırakıp yürüdüler. Pınarlarını, su başlarını terk edip yürüdüler. Tüm imkanlarını salıp bırakıp gittiler. Hazineleri bile geride kaldı. Makamları, mevkileri, tüm değer verdikleri her şey. Hepsini, hepsini bırakıp gittiler. Dertleri neydi? O bir avuç köle toplumu yakalayıvermek, onları öldürüvermek, güçlerini ispat etmek. Dertleri buydu. Başka çeşit sanki imkanları yoktu ki zaten. Ama şimdi hani bitti hepsi. Sabaha doğru iki takım, iki tayfa birbirini görünce, ama beri taraf henüz o imani olgunluğa erişmemişti ya, yani Allah'ın kendilerine bunca yardımını gördükleri halde şimdi de yardım edeceğini bilemeyenler vardı. Az biraz düşünemeyenler, o tür imani olgunluğa erişemeyenler vardı ya, eyvah yakalandık diye feryada başladılar. Baktılar arkada Firavun ordusu neredeyse ufku doldurmuş. Kin ve öfke başlarından aşmış, saldırıya geliyorlar. Aç kurtlar gibi geliyorlar. Korkunç bir gelişle geliyorlar. Beri tarafta kaçsalar su var önlerinde deniz. Ne yapacaklar? Ama Musa Aleyhisselam'ı dinleseler ya, bakın söz söylüyor, bakın yorum yapıyor, bakın haber veriyor. Diyor ki kella, kesinlikle ama kesinlikle inne ma'ye rabbi seyehdin. Rabbim benimle beraber, o bana mutlaka yol gösterecek diyordu. Demez miydi? Daha dün, yani genç bir delikanlı Mısır'dan kaçmak zorunda, Mısır'dan çıkmak zorundayken de aynı duygularla yürüyordu. Çünkü o İsrailoğullarından, çünkü o Yusuf neslindendi, peygamber soyundandı. Bu tür bilgisi, bu tür imanı vardı elbette. Yani tevhid inancına dayalı bir dinin müntesibi olduğunu biz Medyen'e gidince de görüyoruz. Şuayb'ın kızının karşısında görüyoruz.
İki kızlarının koyunları karşısında görüyoruz. Şuayb'ın kızlarından biri gelip eve davet edince görüyoruz. Eve varınca Şuayb Aleyhisselam'ın huzurunda görüyoruz inancını. Ağrına gitmişti davet. Buyur delikanlı dedi. Akşam yemeği hazırdı. Şuayb Aleyhisselam otur yemez misin deyince Allah'a sığınırım dedi. Hayrola dedi. Niye öyle? Aç değil misin? Evet açım ama benim bu yiyeceğim yemeğin o senin kızlarına yaptığım işin karşılığı olmasından korkarım. Çünkü ben Allah rızası için yaptığımız bir işin karşılığında dünya dolusu altın da olsa minnet etmeyen bir ailenin çocuğuyum dedi. Karşısındaki de peygamberdi ve dedi ki hayır delikanlı öyle değil, otur. Biz de misafire ikram ederiz. Bu da bizim inancımız. Ve rahat yemişti. Evet Musa aleyhisselam Rabbim yanımda dedi. Öyle diyecekti tabii. Çünkü daha çok önceleri değil, Medyen'den dönüşünde, yani ilk peygamber olduğu anda endişelerini beyan ettiği dönemde aman ya Rabbi öldürürler beni, yalan sayarlar, aman ya Rabbi beni suçlu bilirler dediğinde korkma demişti Allah. Bu tabiri Allah ona öğretmişti. Kella, hayır demişti. Fe'tiya bi ayatine. Benim ayetlerimle git yeter, ikiniz birden ama hadi. Fezheba bi ayatina, benim ayetlerimle gidin yeter demişti. İkiniz birlikte gidin. İnna ma'akum müstemi'un. Ama ben sizinle beraberim demişti. Allah onunla beraber değil miydi? Hep öyle olmayacak mıydı? Allah kulunu bırakır mıydı? Öyle şey mi olur? Allah kulunu bırakır mı? Kul Allah'ı bırakmazsa. Musa aleyhisselam Allah'la beraber ve bunun bilinciyle toplumuna müjdeyi sunuyordu. Hayır hayır, korkmanıza gerek yok. Yakalandık diye feryat figan etmeyin. Yani Rabbim mutlaka benimle beraberdir. O bana yol gösterecektir, korkmayın dedi. O baştan almıştı zaten programı. Fe'uhayna, orada zamanı geldiğini bildirdi Allah ila Musa, Musa'ya. Biz Musa'ya vahyettik, sanki öyle anladım. Zaten hep vahyediyordu da orada hani demiştim ya, asanla suya vuracaksın. Hani demiştim ya, deniz yol olacak, kupkuru üstelik, herkes kendi yolundan gidecek. Evet ama karşıya geçince denizin yolunu kapatma. Öğretmiştim ya sana ta başta, vahyetmiştim ya, işte zamanı geldi dedi sanki Allah. فَاَوْحَيْنَا اِلَى Musa, Musa'ya vahyettik. اَنِضْرِبْ بِعَصَاكَ الْبَحْرِ. Hadi asanı vur denize dedi Allah. Asan ile vur denize. Asa ve deniz, bir sopa, bir değnek, bir ağaç parçası, deniz, su ve bir kütle, kocaman deniz yani alabildiğine Elin erişemeyeceği, gözün göremeyeceği tipte neredeyse. Yani bir sopa, bir baston, bir asa denize vuruyorsunuz ama Allah deyince tamam. Zaten kulluğun orijinalitesi burada değil mi? Söyleyin. Allah dedi diye işte mantık bu olmalı. Sabah mı? Evet, sünneti farzıyla namaz o kadar. Ama öğleye kadar, ama hep namaz cinsinden deseydi Allah, öğlenle sabah arasında iki defa, üç defa daha namaz deseydi de, öyle şu haram, bu helal, bunu yapacaksın, bunu yapmayacaksın, bunu yiyeceksin, bunu yemeyeceksin, şurada oturup burada kalkacaksın demeyeceksin dese insanlar ne dersiniz? Allah Musa'ya vahyetti ki enidrib bi asakel bahr. Yok yok öyle yapma. Hayır öyle değil. Sen kendi kafana göre yorum yapma bu işte. Yani Allah dediyse tamam de vur anlamına gelmez mi? Öyle yapmadı mı Musa aleyhisselam? Vurdu asasını, denize vurdu bastonunu, değneğine vurdu denize ama fenfelaka, bir de baktılar ki bir infilak, bir ayrışım, bir arka arkaya sanki böyle bir patlama ama bir infilak, bir ayrışım. Baktınız fekâne küllü firqin kettavdil azîm. Her bir parça kocaman bir dağ gibi, bir dağ parçası gibi duruyor kenarda. Deniz suyu duruyor, inmiyor. Efendim eşya idi, eşyanın tabiatıydı, tabiatta kanundu, kanunun koyanıydı, kanun koyanın yasasıydı, yasanın ezgisiydi. Hayır efendim. Evet öyleydi ama bütün bunlarla birlikte o yasayı koyan, o yazgıyı belirleyen diyordu ki vur asanı denize, bak ki iki tane yol açılmış. Evet, belki daha fazla ama kimi rivayetlerde öyle anlıyoruz. Her bir yol, fekane, küllü firkin, her bir taraf kettavdil azim, kocaman bir dağ gibi, muazzam bir dağ gibi kenarda duruyordu. Ta denizin dibine bir yol, kupkuru bir yol açılmıştı. Kur'an'dan öğrendiğimiz başka bir gerçekle onu da buraya ilave ettik. Kupkuru bir yol açılmıştı. Oradan rahatlıkla yürüyüp karşıya geçeceklerdi. Evet. Arkadakiler gele dursun. Deniz onları boğmaya hazırlanmıştı. Açmıştı ağzını, gel gel diye haykırıyordu sanki onlara. Ama bunlara da açmıştı iki yanını, iki bağrını. Buyurun geçin selamete, geçin kıyıya demişti sanki deniz. Ama deniz kimi dinleyecekti de zaten. Allah'ı dinlemeyecekti de kimi dinleyecekti? Çünkü yarın kıyamet gününde Allahu Teala bize kıyameti anlatırken İze semâ'un şakkat ve ezinet li rabbiha ve hukkat ve izel ardu müddet ve ezinet li rabbiha ve hukkat şeklinde tanıtmıyor muydu? Yani işte gökyüzü paramparça olacak, Allah'ın dediğine kulak verecek, zaten yakışan da o değil mi? Kimi dinlesin ki gökyüzü? Başta kimi dinledi ki sonda kimi dinlesin?
Yeryüzü de aynıydı. Allah'ı dinlemişti, yine Allah'ı dinleyecekti. Baştan beri öyle, yine aynen öyle devam edecekti. Evet, kocaman dağ gibi kenarda su dursun, bunlar yürüsünler ortadan. Korkunç bir olay. Müthiş bir olay, muazzam bir olay gerçekten. Düşünebildiniz mi? Orada olmayı istediniz mi? Akıllara durgunluk verecek bir hadise değil mi? Ama orada olmak, aklın dayanabilmesi anlamına kişiye bir güç, bir kuvvet lazım diye hemen aklınıza geldi mi? Evet var ama yanlarında bir güç, bir peygamber var yanlarında. Musa Aleyhisselam'ın bu yaptığı ilk olay değil ki, peygamberle yaşadıkları ilk böyle harikulade bir hadise değil ki, bir mucizenin ortasında olmaları ilk defa değil ki, elbette peygamberle beraberlik bunu gerçekleştirecekti. Bakıyoruz, hadis okuyorlar bazen şayet. Hani aktüeliteden haberdar olmak gibi bir şey belki de. Ya da hani piyasayı tanıyalım. Yeni model neler çıkmıştı? En son ondan sonra ne vardı piyasada? Ya da antika eşyalar adına biraz haberimiz olsun dercesine okuyanlar var. Geçmişten geleceğe. Hadisler görüyorlar. Tabi peygamberle beraber olma atmosferinde kendini düşünemediği için insanlar, sanki orada peygamberle beraber olsalardı çok kolay olacaktı ben inanıyorum ama onu düşünemeyince, işte tarihte Arabistan Yarımadası'nda bir adam ki saygıdeğer, kutsal, mübarek, aman efendim ne kadar hoş ve güzel, emin bir insanken peygamber olan ama şu kadar yaşamış ve vefat etmiş, tarihin derinliklerine gömülmüş birisinin yapıp ettiklerini düşünürken, onu bugünün peygamberi düşünmeyen insanlar, oradaki havsalayı, oradaki mantığı, oradaki düşünceyi, oradaki insicamı ve uyumu anlayamıyorlar. Evet anlayamazlar tabii. Çünkü düşünür müsünüz? İsrailoğulları çıksın Mısır'dan, kendi başlarına zaten çıkamazlar. Gelsinler denize kadar ki zaten gelmemişlerdi. Çıkmadıkları Mısır'da gelmedikleri denizin karşısında deniz birden ayrılsın ve ortadan yürümeye başlasınlar. Dayanabilirler mi? Ama zaten yattıkları yerde hayal aleminde olur bu iş. Ama Firavun var çünkü salmaz. Ama Firavun'un zulmü var, zaten gidemezler. Ama Firavun'un ordusu var, zaten oraya kadar ulaşamazlar. Ama Firavun'un endişesi var, ama Firavun'un tanrılığı var, ama Firavun'un tanrıları var. Bütün bunları ezip geçecekler. Bunların hiçbiri zaten olmaz. Onlar baştan kabullenmişler. Kölelik bir yazgımız, biz köle olarak doğmuşuz, öyle devam edeceğiz demişler diye baştan. Öyle değil ama Musa Aleyhisselam'la yaşadılar. O güne kadar ruhen hazır oldular. Yani onu yaşayacak kafa yapısına, gönül yapısına, göz yapısına sahip oldular. Sanki özel olarak eğitildiler ve başlarında Musa Aleyhisselam. Hadi diyelim ki hepsini geçtiler de Musa Aleyhisselam yok ve tam denize geldiler, birdenbire deniz açılıverdi. Dayanabilirler miydi? Zordu değil mi biraz? Ama Allah için kendinin bunca eğitim dünyasından geçmiş birisi olarak eğer Allah için, lillah için hareketinde böyle Ummadığı, bilmediği, beklemediği bir şeyle karşılaşırsa Müslümanlar, e Rabbim eder bazen, Allah bunu bana imtihan için gönderdi. İmtihan ediyor beni, acaba sonunda küfür mü edeceğim, yani nankörlük mü yapacağım, yoksa şükür mü edeceğim, yani Allah'a kullukta mı kullanacağım bu imkanları diye elbette ona göre hareket eder Müslüman. Hayatının önüne almaz bunu, sonuna koymaz bunu. Ben de böyle yapsam diye plan proje kurmaz Müslüman. Yani ben de iyi bir Müslüman olarak, ben de Musa'nın yolunda, ben de denize gelince benim de önüm açılsın. Ne derdi nedir ki? Boğulsa ne fark eder ki zaten? Ölünce Rabbına gidecek ya, değil mi öyle? Anlatılır ki Bilal Habeşi Hazretleri radıyallahu anh vefatından hemen önce şöyle bir ölüm baygınlığı geçirir. Yanında hanımı, ah, vah bana, vah başıma gelenlere, eyvah bana diye şöyle bir feryat eder. Duyar duymaya biraz baygındır, fakat cevap verecek halde değildir. Az biraz kendine gelince hayrola der. Ne yapıyorsun sen, nedir feryadın? Öyle şey mi olur? Ben şu anda vefat edersem yarın sevgilime kavuşmuş olacağım, sevgilimle buluşmuş olacağım, Muhammed Aleyhisselam'ın yanında olacağım. Dert mi seninki de der. Yani Müslüman ölüme böyle baktıktan sonra ne gam ne derdi nedir onun? Ne fark eder ki onun için? Evet öyle oldu. Onlar Musa Aleyhisselam'la beraberliğin şuuruyla bunu böylece hazmederek yaşadılar. Karşıya geçtiler. Yavaş yavaş gittiler. Koşa koşa gittiler, sevinçle gittiler, heyecanla gittiler ama Musa ile gittiler, ama Musa Aleyhisselam'a iman ile gittiler, ama Allah'ın kendilerine açtığı yolda gittiler. Önemli olan buydu zaten, anlıyor musunuz? Burası benim baştan beri özel dikkatimi çekiyor. Evet, bir yol ki Allah'ın açtığı yol, bir yol ki denizde bir yol, bir yol ki kupkuru bir yol, ayan beyan yol, karşıya götürecek bir yol, net bir yol. Bunda kimsenin şüphesi yok. Ama eğer insanlar o yolu peygamber örnekliğinde giderlerse, ama insanlar o yola peygamberle birlik girerlerse, ama insanlar o yolu peygamberle beraber geçerlerse kurtulurlar ve kurtulurlar. Ama insanlar peygamberle beraber değil, kendi kafalarına göre, kendi heva ve heveslerine göre, kendi mütalalarına göre, kendi inançlarına göre girerlerse o yola, Allah'a rağmen bu yola girerlerse, Allah dedi diye değil, kendi hesaplarını icra etmek için bu yola girerlerse, aynı yol onlar için de helak yoludur. Oracıkta Evet, oracıkta onlar da boğuluvermiştir. Ve ezlefna themmel âkharîn. Evet, onlar karşıya doğru geçtiler. Ama tam bu arada henüz daha onlar hatta denizdeyken, onlar o yolu bitirmemişlerken, belki yarıyı geçmişlerken geri kalanları da Allah oraya yaklaştırdı. Yetiştiler. Daha yol kapanmadan yetiştiler. Çünkü İsrailoğullarının tümü karşıya geçmeden yetiştiler. Ve enceyna Musa ve men ma'ahu ecmaîn. Allahu Teala işte bu anda Musa aleyhisselam ve onunla beraber olanların tümünü tas tamam hepsini kurtardı. Thümme ağraknel âkharîn. Geri kalanları da boğuverdi. Aynı yolda birileri kurtuldular, birileri boğuldular. Ticaret mi? Allah açtı değil mi önüne? Zaten o göz kulak vermeseydi yapamazdın değil mi? Zaten o sana akıl fikir verdi de, imkan verdi de, çevrendekiler sana bu konuda yardımcı oldu, Allah'ın lütfu ihsanı zannettin de ticaret yapıyorsun değil mi? Ne kadar güzel. Bu Allah'ın yolunda sen peygamber örnekliğinde yürüyorsan korkma, karşıya geçersin. Değilse bil ki boğulursun. Evlilik mi? Allah'ın yolunda mı? Peygamber eşliğinde mi? Onun örnekliğinde mi? Yoksa kimi aldın örnek, kim dedi de yürüyorsun? Babalık, kocalık mı? Yiyen, içen, duran, yürüyen mi? Bırakan, ilgilenmeyen, komşusuz, kimsesiz mi? Nedir hayatının hangi bölümü? Peygamber örnekliğinde mi yürüyorsun o yolda? İşte o zaman o yol seni sahili selamete çıkaracaktır. Değil mi? Sen bilirsin, boğulanlar da var bu yolda. Tarihte hep ola gelmiş. Söyleyin, hangi yolda giderken insanlar sevap kazanmadılar? Ama söyleyin, hangi yolda giderken insanlar günaha batmadılar? Öyleyse Allah'ın açtığı yolda peygamber örnekliğiyle yürüyelim. Ondan dolayı kitabı bilelim, Allah'ın açtığı yolu bilelim, sünneti bilelim, peygamberin o yolda yürüyüşünü öğrenelim. Başka yolu yok bu işin ey Müslüman, senin de bundan başka eksiğini görmedim bugüne kadar. Doğru mu? Ne dersin? Müslümanların bugün bundan başka eksiği var mı? Dinlerini az biliyorlar. Şehirlerini tanıdıkları kadar tanımıyorlar dinlerini. Evlerini bildikleri kadar bilmiyorlar kitaplarını. Babaları ve oğullarını peygamberden neredeyse daha çok tanıyorlar diyeceğim. Yani dilim varmadığı için aslında neredeysesi falan yok. Peki ne dersiniz? Mesleğiniz kadar tanıyor musunuz dininizi, kitabınızı, peygamberinizi, Allah'ınızı? Söyleyin, zevkinize özen gösterdiğiniz kadar dini anlamaya ve beraber olmaya özen göstermediniz mi yoksa? Ne dersiniz? Allah'ın açtığı yolda peygamber örnekliğinde yürümek, Gerçekten büyük bir örnek değil mi bizim için? İşte inne fî zâlike leâye. Bütün bunlar ayettir, alamettir, nişanedir, ibret levhasıdır bütün bunlar. Musa Aleyhisselam'ın peygamber olduğu günden Mısır'daki son gününe kadar, Mısır'daki son gününden denizin önündeki hal ve ahvaline kadar, sonra karşıya geçip kurtuluşu dahil, geriye kalanların helak olmasında ayetler var, nişaneler var, ibretler var, alametler var müminler için. Ama وَمَا كَانَ اَكْثَرُهُمْ مُؤْمِنِينَ. Ama insanlardan çoğu nedense buna inanmak istemiyorlar, anlamak istemiyorlar ya da inanmaya yanaşmıyorlar. Öyle kendi kendilerine göre karar veriyorlar, acabalarını üretiyorlar, şüphe tohumları ekiyorlar, bekliyorlar, bekleşiyorlar. Oysa ayet ve alametlerden ibret alacaklardı. Peki neden inanmıyorlar? Deliller buldular öyle mi? Kendileri de güçlüymüş gibi. Çünkü bakıyoruz hep peygamberler bizim için örnek şahsiyetlerdir. Bütün bu anlatılanlarda iman etmeye yönelik alametlerden başka neler var söyleyin. Bütün bu anlatılanlar Allah'a kulluğa teslimiyetten başka neler öğretiyor söyleyin. Başka bir ayet var mı ortada? Başka bir alamet var mı? Yani Allah'ın aziz oluşu gerçeğini görmüyor mu bu insanlar? Hala buna rağmen isyan etmeye, itiraz etmeye, kafa tutmaya mı yelteniyorlar? Yazık ediyorlar gerçekten. Ama iyi bilsinler ki ve inne rabbeke lehuvel aziz. Rabbin azizdir. İzzet ve şeref O'nundur. Güç ve kuvvet O'nundur. Mutlak galiptir, yenilmez bir ilahtır. Yani Allah'ın aziz oluşunu bir kere daha düşünün. Gördünüz Musa aleyhisselam kimdi? Nesi vardı? Gücü neydi? Madde planında, dünya planında sizin aradığınız, olmazsa olmaz dediğiniz şeylerden hangisine sahipti? Neye malikti söyleyin. İsrailoğulları, nesi vardı onların? Köle değil miydiler? Emre amade beklemiyorlar mıydı? Bir yerde idareci olsalar da, bir yerde müdür olsalar da, bir yerde patron olsalar da, bir yerde paraları, malları, mülkleri olsa da, nihayet en üstün tabakası Karun gibi olsalar da, Karun Musa'nın kavmindendi diyor Allah çünkü. Yine de Firavun'un kölesi durumunda, onun hizmetinde değiller miydi? Sihirbazlar aynı konumda, aynı durumda karşımıza bir ibret levhası çıkarmadılar mı? Her şeydi onlar için, hepsini yapabilirlerdi. Firavundan bekliyorlardı, hep ona göreydi hesapları, hep ondan beklediklerine göreydi. Ne oldu söyleyin. Bütün bunlar ayet, alamet değil mi, işaret değil mi? İsterseniz bütün bunlarda ayetler, alametler, nişaneler var. Gördünüz ya Allah azizdir dediğine göre yeniden bakalım olaylara.
Allah azizdir, değil mi? Musa Aleyhisselam'ı peygamber seçerken kimden endişesi oldu? Aa ne derler, böyle bir elçi seçsem mi ki, acaba kabul ederler mi dedi mi? Demedi tabi. Ona mesajını yüklerken demedi mi? Ben sizinle beraberim derken aziz değil miydi? Benim ayetlerimle gidin diyordu, bu izzetini göstermez miydi? Yeter demekti. Ben dediysem tamam, benim ayetlerimle davet edin. Sonra Firavun'un karşısında Musa'ya izzet ve şeref veren Allah'ın izzeti aziz oluşu değil miydi? Ben diyordu, evet diyordu senin sarayında ama bıraksaydın da evimde büyüseydim. Evet öldürdüysen bu senden kaynaklanıyordu derken aziz olmanın tecellisi değil miydi bunlar? Alemlerin Rabbini anlatırken zaten aziz bir Allah anlatıyordu. Rabbus semavati vel ard diyordu. Rabbul meşriki vel mağrib diyordu. Rabbukum ve rabbu abaikumul evvelin diyordu. Hep böylece Allah'ı tanıtıyordu. İzzet ve şeref O'nundu. Benden başka bir tanrı edinirsen asarım, keserim, seni hapse tıkarım derken evet yine aziz olduğunu söylüyordu. Değil mi, Allah aziz olmasaydı olur muydu? Elindeki asa ile bunu haykırıyor. Yedi bezda ile bunu haykırıyordu. Bunu ortaya koyuyordu. Ve Firavun şaşkınlıktan ne yaptığını bilmez. Memleketteki bütün sihirbazları toplarken de aynı acziyeti gösteriyor. Aziz olmadığının, yani zelil olduğunun, şerefli olmadığının, yani şerefsiz olduğunun sanki ispatına uğraşıyordu kendi kendi aleyhine. Rezil olacaktı. Bütün bir meydana topladığı halkın gözünün önünde. Kendi halkının onları şartlandırmıştı da üstelik. Kendisi aziz olduğunu iddia ediyordu. Güçlü oydu, kuvvetli oydu. Ama hiçbir işe yaramamıştı değil mi? Peki ya Mısır'dan çıktıkları gün yine aziz olan Allah, yine şerefli olan Allah'tı. Yine suya vur diyen oydu ondan dolayı, asaya emretme yetkisi verendi. Denize açılma, ayrılma görevi verendi. Denizin yolunu onlara açık tutandı, izzet onundu, şeref onundu, ondan dahası olmazdı. Ama böyle karşı gelinmez bir Allah olunca titremeye başladınız mı? Eyvah ne yapsam, ben bunca yıldır günaha batmışım, ben hep Firavun gibi olmuşum, neredeyse günaha boğulmuşum. Ha neyse o suya boğulmuş, ben de günaha boğulup batmışım. Evet farz et öyleyse Allah rahimdir ama diyelim öylesin, Allah'ın merhameti de vardır, rahmet ve merhamet sahibidir. Hadi inat etme, boyun büküver, tamam ya Rabbi sana geldim, teslim olmaya geldim, boyun bükmeye geldim, af dilemeye geldim deyiver. Allah affedecek, merhamet ve mağfiret sahibidir. Velhamdülillahi Rabbil